Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Pendik Marina'da Bosporus Yat Fuarı'ndayım. Bakalım neler bekliyor sizi. Hadi gezelim bir. Burası E-Pantonu.
Daha seninle bir
Şuraya bakar mısınız? Bu geniş açıyla çekiyorum. Bakın normal açı nasıl bir şey. Deli genişlikte. Küçük bir gemicik. Geniş açıya devam. Neden geniş, geniş açıyla çekiyorsun dersiniz. Çünkü kadraja anca sığdırıyorum. Böyle bir güzellik. %100 elektrikli tekne. Koskocaman bir ekran. Güneş paneli var mı üstte bilmiyorum. X-Shore. Gene fiyat bunlarda yok. Dufour. Dufour 47 fit. Bu da Dufour. İnanmıyorum, bu nasıl bir en.
Ne diyorlar ona? Küçük böyle
Yani geniş açıyla bile şeye sığmıyor. Bakalım kaç metre en varmış. Tam boy 19 metre. Genişlik 9.64. Şöyle göstereyim. Bakın normal açıya çekiyorum. Kadraja sığmıyor. Geniş açıya devam. İşte bu katamaranları ben bu enlerinden dolayı seviyorum. Bodrum'a, Fethiye'ye gittiniz değil mi? Demirleyin. Demirledikten sonra yaşayın orada ya. 3 ay, 4 ay yaşayın gelin. Bakar mısın? Rüzgara bakar mısınız? Bu rüzgar değil, resmen fırtınaya eşdeğer bir şey. Orta kısmının boşluğuna bakar mısınız?
Yani var ya, bunu çekmek için sadece bir çekimi buna ayırmak gerekir. Ve 10 dakikada 12 dakikada da bitmez bunun çekimi. Bunun da fiyatı yazmıyor. The 444. Şurada Bavaria Cruiser C vardı. C50 miydi? C46 mıydı? Neydi? Onu çekememiştim. Burada gene yatmış. Merhaba. Şu şekildeydi. Şimdi bunun çekimini yapacağım. Bir bakayım bir müsaitlik var mı? Müsaitlik var mı içeride? Tamam, tamam. Ben giyeyim, anca giyerim. Bir de şöyle bir şey göstereyim. Şöyle bir görsel vereyim size. Telefonun şarjı bitmiş diye anca şarj edebildim. <laughs> Bugün inadı tuttu. <laughs> Şu C46'yı gezemedim ya, onu gezeceğim. Şimdi içeride müsaitlik yokmuş. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Pendik Marina'dan, Bosporus Fuarı'ndan merhabalar. Bakalım neler paylaşacağım size. Gelin bakalım bir. Şu anki paylaşacağımız tekne Bavaria Cruiser C46 modeli. Bu diğer teknelere nazaran daha donanımlıymış. Bir bakalım, bize bir yorumlayalım. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Diğerlerini çekebildim, bunu çekememiştim.
Buyurun.
Gene krom diyorum, karbon dümen. Karbon dümenin hafifliğinin haricinde kullanıma seyre bir katkısı olan bir durum var mı? Anladım. Herhalde soğuk havalarda soğuk olmayışı falan belki bir artı olabilir. Çünkü biz dümen tutarken donuyoruz yani. Dümeni tutamıyorsun soğukluktan. Aynı şekilde BG'nin şeyleri. En son küpeşteyi gezerim. Havada amma soğudu. Bu ne? Baş motoru mu? Şey değil mi?
Evet.
Baş pervanesi. Havuzluk bu şekilde. Evet, iç kısım bir hayli geniş. Şöyle. Ve yüksek. Bayağı yüksek. Şöyle göstereyim ben size. Yani inanın buradaki şu rahatlık bambaşka bir şey. Oh! Çok çok güzel. Çok harika. Yani kusursuz diyebilirim. Burada kontrol paneli var. Bayağı gelişmiş bir panel. Böyle. İskele kıçaltı. Şöyle. Yani iskele kıçaltı bayağı geniş. Burası dolap gibi bir şey. Yani geniş bir alan bırakılmış. Hani ne için şey yaparsan. Evet, yani master kabin tabii olabildiğince geniş ve çok güzel. Aynı şekilde bu tarafı banyo. Böyle.
Burası lavabo. Tek kelimeyle harika. Çok güzel. Mutfak deseniz diğerleriyle aynı ama her şey harika. Şimdi bir an önce çıkalım. Küpeşteyi gezelim.
Yaklaşıyor mu? Ayırmışsınız yani.
Hı, buyurun. Evet, böyle bir küpeşte bizi karşılıyor. İnanılmaz bir düz satı var burada. Çok çok harika. Teknenin tam genişliğini göstermek için normal kamerayı normal moda aldım. Hani her şeyi alabilmesini açık. Geniş açıya alıyorum. Yani tam donanımlı derken güzel yani. Kusursuz. Şöyle armayı göstereyim size. <clears throat> Çok güzel, çok süper. Beyefendi oradan halatları geliyor. Evet arkadaşlar, şimdiki videomun sonuna geldim. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Videomu beğeniyoruz. Like like diyorum.